Aziz hocam, sevgili arkadaşlarım, kıymetli izleyenler. Ben Şemseddin Bayram. Erciyes Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda Profesör Doktor Atabey Kılıç danışmanlığında doktora tez çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Salgın sürecinden dolayı haftalık videolarla ve yazılı raporlarla bu süreçteki çalışmalarımızı hem sizlerle hem de kıymetli hocamızla paylaşmaktayız. yirmi ikincisini hazırladığımız bu videoda sizlere Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'deki on dördüncü madde başı şair olan Ba harfinin Ba faslının ilk şairi olan Bostan Çelebi Hazretleri hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Mevlevilik silsilesi sürecinde iki tane Bostan Çelebi'den bahsetmek mümkündür. Kayıtlarda farklı isimlerle geçmektedir. Ee, Bostan Çelebi Mustafa, Bostan Mustafa Çelebi, Mustafa Bostan Çelebi, Bostan Ekber Çelebi, Bostan Evvel Çelebi e, şeklinde e, veya diğeri küçük olan daha sonradan e, Mevlevilik silsilesine dahil ettiğimiz Bostan Çelebi'yi de Mevlevi şey, Bostanı Sani veya Bostan-ı Küçek şeklinde e, kayıtlarda geçtiğini söylememiz mümkündür. Yine Bostan Çelebi'nin e, Cumhur, özellikle Cumhuriyet dönemi kayıtlarında mahlasıyla da kaydedildiğine şahit oluyoruz. E, Teiste Necip Fazıl Duru hocamız madde başını yazarken Hilmi mahlasıyla kaydediyor. E, Hilmi mahlasıyla, ala, mahlasıyla alakalı olarak Esrar Dede'nin tezkiresinde bu mahlasın kullanıldığından haberdarız. E, Sefine'de mahlasa dair bilgiye tesadüf edemedik. E, ve yine diğer kaynaklarda da bu Hilmi mahlasının kullanıldığından e, haber veriyor bizlere. Yine baktığımız zaman e, bu Bostan Çelebi ile ilgili bilgi veren kaynakları incelediğimiz zaman iki e, önemli eserden bahsetmemiz gerekir. En teferruatlı bilgileri veren e, yine Sakıp Dede'nin Sefine-i Nefise-i Mevleviyan eseridir. E, süslü bir nesirle yazılmıştır bu eseri. E, anlaşılması için e, kuvvetli bir Farsça bilgisine e, vakıf olmak gerekir ki biz de çevirirken çok zorlandık. E, Keza Arapça bölümlerin de salt e, Arapça bölümlerin de olduğunu söylememiz gerekiyor madde başı e, içerisinde. E, Sefine'de genellikle nakledilen menkabeler hakkın menkabelerin e, aktarılmasında aktarılmasıyla madde başının e, kapsamlı hale getirildiğini görüyoruz. Daha bir nesnel yaklaşıp vakanüvis edasıyla e, şairler ve Mevleviyan hakkında bilgi veren bir eserimiz var ki o da Sahih Ahmet Dede'nin e, Mecmuai <coughs> Mecmuat-i Tevarihil Mevleviye adlı eserinde bahsettiği anlatımdır. Burada e, genellikle veladet, e, işte şeyhlik ve e, intikal şeklinde bilgilerinin yanı sıra yer yer önemli hadiseleri de aktarıldığını görüyoruz Sahih Ahmet Dede'nin eserinde. Bu iki eser e, özgün bilgilerin yer aldığı eserdir. Bunların akabinde yer alan çalışmalar genellikle ya Sahih Ahmet Dede'den ya Sefine'den veya her ikisinden e, atıfla, hülasa ile veya aynen parça aktarımıyla e, iletilmektedir bizlere. Keza tezimizin ana kaynağı olarak aldığımız Esrar Dede'nin Tezkire-i Şuara-i Mevleviyesindeki bilgileri e, anlatımı incelediğimiz zaman e, Sefine'deki bilgilerin e, hülasa edildiğini görüyoruz. Büyük bir kısmının da dahil edilmediğinden e, haberdarız. E, özellikle Sefine'deki anlatımın büyük bir bölümü menkabelerden oluştuğu için bu menkabeler e, Esrar Dede'nin anlatımında yer almıyor. Bunun yerine Sefine'de yer almayan e, Esrar Dede'nin anlatımıyla mecmualarda İhvan'ın, İhvan-ı Mevleviye'nin mecmualarında e, geçen iki şiiri, Türkçe şiiri e, naklediyor bizlere. Bu yönüyle Esrar Dede'nin e, madde başı bir özgün hale vakıftır. E, diğer e, Sefine'de yer alan şiirler ise genellikle Bostan Çelebi üzerine, Bostan Çelebi'ye dair nakledilen veya onun üzerine onu onun üzerine yazılan methiyeler e, veya mersiyeler veya tarihler olarak karşımıza çıkıyor. E, Sahih Ahmet Dede'de ise herhangi bir şiir örneğinin olmadığını söyleyebiliriz. Doğum tarihi ile ilgili e, ilk kaynağımız, ilk bilgi kaynağımız Sahih Ahmet Dede'dir. Sahih Ahmet Dede e, veladetini anlatırken burada e, Hicri dokuz yüz yirmi bir dokuz yüz altmış bir senesinde dünyaya geldiğinden haber veriyor. Bu miladi olarak bin beş yüz elli bir elli iki yıllarına tekabül etmektedir. Peki kimdir Bostan Çelebi? E, Bostan Çelebi Mevleviliğin önemli isimlerinden e, ve önemli çelebilerinden, halifelerinden olan on üçüncü Konya Asitanesi'nin on üçüncü halifesi olan Ferruh Çelebi'nin, Ferruh Mehmet Çelebi'nin e, oğludur. E, Betül Sayan hanımefendi semazen nokta net'te yer alan yazısında e, dördüncü Ferruh Çelebi'nin dördüncü oğlu olduğundan bahseder. Buna dair bilgilere biz tesadüf edemedik kaynaklarımızda, lakin e, Betül Hanım bu konuyla ilgili dipnotlarında da bilgi vermemektedir. Yani dördüncü oğlu olduğunu nereden aldığına dair bilgilere tesadüf edemedik. Kendisi de bir kaynak belirtmediği için onun bilgilerine itimat etmek durumundayız. Yine şöyle bir Sefine'de şöyle bir e, rivayetten bahsedilir ki Ferruh Çelebi, e, Bostan Mustafa Çelebi doğmadan aylar önce doğacak olan çocuğunun büyük bir veli olacağını ve irşat kabiliyetinin kuvvetli olacağını, e, Mevlevilikte önemli bir makamda bulunacağından bahseder e, ve bunun müjdesini e, verir. Bu da Ferruh Çelebi'nin kerametlerinden biri olarak Mevlevilik mecmualarında yer almaktadır. Yine Rus doğumunda doğduktan sonra Rusuhi İsmail Dede Bostan Çelebi'nin doğumu üzerine Lillahil hamd eyleyip tecdidi ahdı şanını, ruşen etti şeb çerağı evliya burhanını matlağıyla başlayan gazelini yazar. Ee, karakterine dair bilgileri yine hem Sefine'de küçük menkabeler halinde hem de e, Betül Sayan hanımefendinin semazen nokta net'te yazdığı bilgilerden yararlanarak öğrenebiliyoruz. Bu bilgilere göre kendisi hem çocukluğunda hem gençliğinde tabiatı gereği dünya ve dünyevi e, unsurlardan gönlünü çekmiş e, ve nefsini terbiye etmiş bir halde giyinirdi e, ve karakteri de mizacını da bu hal üzerine tertip etmişti. E, hem babası, ilk hocası olan babası Ferruh Mehmet Efendi'den, Ferruh Mehmet Çelebi'den e, aldığı terbiye üzerine de hocalara ve alimlere ve e, Mevleviliğin önde gelen isimlerine, diğer tasavvuf ehillerine hürmette kusur etmemeyi kendine şiar edinmiştir. E, yine Sefine'de yer alan e, bilgiye göre talebelerine de bu minvalde tasavvuf ehillerine hürmet gösterilmesi, onlara sıkı sıkı sarılınması, dünyevi unsurlardan e, el eteğin çekilmesi, Allah yolunun e, sırat-ı müstakimin takip edilmesi yönünde nasihatlerde bulunduğunu, ölmeden önce bu nasihatlerde bulunduğunu da görüyoruz. E, vakitlerinin çoğunu halvet halinde geçirdiğini, zikir ve sükunet e, ile meşgul olduğunu görüyoruz. Bunun bu karakterde olan bir şahsın aynı zamanda Mevleviliğin irşad kabiliyeti e, en üst seviyede olan e, isimlerinden biri olduğunu söylemek gerekir. Kayıtlarda e, Sefine'de seksen bin civarında, Sahih Ahmet Dede'nin e, kaynağında ise on sekiz bin civarında müridinin olduğunu görüyoruz. Yine e, son dönemde çalışılan bir tezde Fatih Odunkıran, Yekta Saraç'ın talebelerinden olan Fatih Odunkıran'ın e, Sefine-i Nefise Mevleviyan üzerine yaptığı doktora tezinin inceleme bölümünde e, Bostan Çelebi'nin talebelerinin, müritlerinin büyük e, Mevlevilikte önemli e, makamlara geldiğini, e, çok fazla müridinin olduğunu haber veriyor bizlere. Meşahati ve kerametleri üzerine konuşmamız gerekirse bin on iki Hicri bin on iki miladi bin altı yüz üç yılında bir Muharrem, Muharrem ayının bir gününde Ferruh Mehmet Çelebi'nin vefatı üzerine ki e, yine şeyde Mecmua, Mecmua-i Tevarihil Mevlevi'de, Sahih Ahmet'te de Ferruh Dede'nin ölmeden yedi gün önce e, kendisine halef olarak e, Bostan Çelebi'yi işaret ettiğini e, söylüyor. Aynı bilgi e, sayı, gün sayısı bildirmeden Sefine'de de yer alıyor. Esrade'de de tabi bu bilgiler yok. E, Bostan Çelebi elli bir yaşındayken postnişin olarak Mevlevilik tarikine hizmet etmeye başlıyor. E, aynı gün birinci Ahmet'in de cülus tarihidir. birinci Ahmet e, Mevleviliğe gönül vermiş Osmanlı padişahlarındandır. E, makamına uğrar. Daha sonra e, Çin çağırmasıyla, Sultan Ahmet'in çağırmasıyla saraya uğrar. Orada e, tarikat üzere hallerden sonra Konya'ya döner. Yine e, meşahatı süresince sadece irşadıyla değil, aynı zamanda hal ve hareketlerindeki işaret etmek istediği hususlarla da hem ihvan hem de muhibban tarafından takip edilen, sevilen, firaset sahibi kişilerin de gözlemlerini üzerinde odakladığı bir şahsiyet olarak karşımıza çıkıyor. Çıkıyor. Ee, baktığımız zaman hal ve tavırlarında geleceğe veya ana dair işaretler bulunmakta. Ee, bununla ilgili kerametler göstermektedir. Mesela kayıtlarda şöyle geçiyor diyor. Avla meşgul olmaya başladığı zaman bilinir ki e, müritlerin çok olacağına, müritlerin artacağına işaret ediyor. Veya harp aletleriyle meşgul olduğu zaman e, ordunun sefere çıkacağına, cihada çıkacağına, kıyafetlerini ve sarığını sık değiştirmeye başladığı zaman devlet erkanında tayinlerde değişiklik olacağına veya elbisesini uzun süre değiştirmezse genel bir rahatlık, ferahlık hali olacağına işaret ediyor. Eğer e, sık sık sadaka vermeye gayret ederse e, bir salgın hastalığın geleceğine e, veya tutumluluk gösterirse de kıtlık ve pahalılık hallerinin geleceğine e, itimat edilir, inanılır ve buna göre hareket edilirdi. Yine e, gösterdiği kerametlerden bir tanesi de e, yakın yakını bir yolculuğa giden şahıs uzun süre bu yakınından e, haber alamıyor ve öldüğüne dair bilgiler geliyor. Bostan Çelebi Hazretlerine uğruyor ve onun akıbetiyle ilgili e, bir bilgisinin olup olmadığına dair sualde bulunuyor. E, ve hiç görmediği, bilmediği halde, görmediği halde şahsı bunun e, o yakınının sağ olduğundan haber veriyor. Keramet sahibi bir şahıs yine e, gerek Mevlevi kaynaklarında gerekse ehli sünnet kaynaklarında mürşidi kamil olduğundan bahsedilir. E, yine e, özellikle irşat kabiliyeti kuvvetli e, bir şahıstır arkadaşlar. Şairlik yönüne gelecek olursak, şairlik yönüyle ilgili e, yegane bilgileri Esrar Çelebi Hazretlerinin, e, Esrar Dede Hazretlerinin kaynağında e, buluyoruz. Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'de. Orada da e, eşsiz güzellikte şiirlerinin olduğundan ve bu şiirlerinin Mevlevi İhvan'ın mecmualarında e, yer aldığından bahseder ki bundan da anladığımız e, ve İlhan Genç hocamızın da e, incelemelerinde işaret ettiği mecmualardan faydalandığını görüyoruz. Bir şiirinden bahsetmek gerekiyor bu noktada. E, örnek olarak e, Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'de iki şiirinden bahsedilir Türkçe. Bunlardan bir tanesi Bana redifli gazelidir. Ateşi aşkın başında tacı izzettir bana. Kaddimi ham kıldı cevrin dali devlettir bana.
Gözüme görünmez ey huri benim bağı İrem, kuyunun her kuşesi gülzar cennettir bana. Yer yer taglar koyup kendi elinle sinemi, göz göre yaktığın ey mahı aynı rahattır bana. Baş açıp meydana ben merdane girdim dönmezem, nola aşkından ölürsem hoş saadettir bana. Hilmiya dilberlerin cevri cefası güya, şehdü şekerden lezizdir hanı nimettir bana şeklinde e, beş beyitlik bir gazel kaynaklarda geçiyor. Vefatı ile ilgili bilgiler e, müşterek olarak tüm kaynaklarda bin kırk Hicri bin kırk yazar. E, burada genellikle Sefine'den e, aktarma şeklinde diğer kaynaklara geçtiğini görüyoruz. Zira e, eğer doğum tarihiyle ilgili varsa muhtemelen Sahih Ahmet Dede'den faydalanmıştır. E, doğum tarihiyle ilgili bilgi yoksa Sahih Ahmet Dede'ye hiç bakılmamıştır diye e, düşünebiliriz. Çünkü e, Sefine'de de benzer bilgiler vardı. Vefatı üzerine e, vefatından önce talebeleri halifesinin kim olacağına dair soru sorarlar. O da kardeşi Ebu Bekir Çelebi'yi göstererek halifesinin o olduğunu işaret eder. Ebu Bekir Çelebi'nin de bu Bostan Çelebi'nin vefatı üzerine yazdığı bir kıta var. Orada da dameni tecerrüt zen olup canım yane, oldu haremi hazreti canane revane. Yani seneyi gamdan idip hatırı vahşet, azmeyledi Bostan Çelebi bağı cinane şeklinde bir e, kıtada mevcuttur arkadaşlar. Bu hafta sizlere Tarih-i Mevleviye'nin önemli şahsiyetlerinden yine Çelebilik makamının on dördüncü zatı, on dördüncü şahsı olan, silsilenin on dördüncü maka, e, noktası olan Bostan Mustafa Çelebi, Mustafa Bostan Çelebi Hazretleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Hatadan münezzeh olan yalnızca Cenab-ı Hak'tır. Sürçülisanımız affola, esenlikle ve afiyetle kalınız, muhabbetle kalınız efendim.